Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Colrege oynuyoruz. Kemal, ben de bit yaptım. Yine Kemal yanımda var. Hemen vuralım topla. Uhu.
Arkadaşlar tarih, tarih, Feride'nin yanında da tarih var. Doğru değil mi?
Yani ta, biz anlardan bahsetmeyelim ha.
Evet, o kadar da bahsetmeyelim.
Hemen sağ ayağımla vuruyorum arkadaşlar. Ben de sağlığım ya. Benim oyuncu da sağlık. S- sağlıklı mı?
Alim ben, ben arkadaşlar ben geçiyorum.
Kemal bana bir top verir misin?
Top. Tamam, sana bir top vererek.
iki bin iyi versin.
Bakayım. Benim kullandığım evet yüzleri vereceğim.
Ha şu bin yedi yüzlükleri ver.
Takas, takastan sonra veririm ben sana, tamam mı?
Ha, Kemal versin.
Tamam, sana veriyorum. Nerede işaret öyle.
Yapamıyorsun. Sen rebirth yapman lazım. Kemal şu on bin olduğunda. on bin olduğunda rebirth yap bence.
Ben yapmayacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yedi yüz on dört oldu.
Dur şimdi geçeceğim ben.
Hemen.
Ben geçerim. Geçeceğim. İki, ikinciyim.
Ben üçüncü. Yine de ben rebirth... Arkadaşlar biz neden ses olduk? Neyse arkadaşlar videomuza veya like atmayı unutmayın. Yanında Kemal var. Söylemiştim galiba değil mi?
Evet.
Dünkü videolarda mı ne şey vardı arkadaşlar. Mehmet dedim Kemal'i de getireyim. Hemen bin yedi yüz şeyi kastık arkadaşlar ve beş K'lığı açacağız herhalde. Bilmiyorum, açarız elbet.
Şu adam ne, nasıl giriyor arkadaşlar? Bilin adam.
Adam, o adam kaçtı acaba bakayım. Laro mu acaba ya? Neyse boşver. Dın dın dın. Ben saldım şöyle bakayım.
Keşke arkadaşlar Robux'unuz var mı? Yorumlara yazın. Bizim yok.
Biz, benim var.
Yok.
Var.
Nerede?
Ama Robux'lu kıyafetim var.
Sonra. Ama daha Robux'um yok.
Evet harcadım işte.
Şu anda diyorum. Arkadaşlar şu anda Robux'unuz var mı? Benim yok. Ali'min de yok şu anda Robux'u. Ama Robux kıyafeti var.
Robux alabilsem alırım.
Benim babam alabilir. Ben de arkadaşlar ben son Robux'u e, Roblox'ta Robux olan kuş şeyi var, onu açacağım.
Ya vallahi ben fazla kız oynayamıyorum. Neyse sekiz bin olduk arkadaşlar.
Alim Roblox'ta ben çok geliştim he.
Kemal Rabbit Rabbit hemen Rabbit.
Rabbit olursam da ben sana küserim he.
Rabbit olduk. Sen oldun çoktan Rabbit.
Dur dur. Ee, top top nerede? Topum nerede?
Kemal bütün topların gidiyor.
E, daha topum yok mu benim?
E alacağım.
Buraya gel.
Hemen come on ya. Tüh. Common çıktı arkadaşlar ya. Kemal bin beş yüzlük ister misin?
Evet.
Hemen veriyorum sana. Bende iki tane var. Arkadaşlar Kemal'i böyle coşturuyorum ya. Bana bir like atarsınız.
Alim lütfen bu verir misin?
Hemen veriyorum. Şu like.
Ben de sana en yüksek petimi veririm.
Bakın arkadaşlar. Senin yüksek petin mi var?
Hayır, seni geçersen.
Bakın arkadaşlar. Hemen try diyoruz.
Ya Alim lütfen.
Eksi sıfır sıfır try diyoruz ve kabul et Kemal. Ben sana hemen şöyle bin beş yüzlüğü vereyim. Redstone. Tamam.
Yes. Şimdi bunu açalım. Şimdi coşalım.
Çok. Kemal kaça geliyorsun?
Coşalım.
Ona geliyorum ben.
Coşalım. Coş.
Aa, benim şeyim yok.
Coşalım.
Arkadaşlar enerjime baksanıza, yanlışlıkla başka topu almışım ya.
Coşalım hadi.
Hı, tamam, iki bin hızımla coşalım.
Coş coş Kemal coş. Neden şu bu adamı ben geçemiyorum?
Aa, Allah o adamı nasıl geçeceksin acaba?
Sonra ağzını açtım, vallahi yaptım.
<laughs> Şımazmaştım sonra. Aa, üçüncü oldu Kemal.
Zaten hmm, sonrasında
Kemal'in iki bin winsi var, benim altı bin.
artık ikimiz de birle birlikteyiz. Son ağacımı açıyorum.
Hı hı.
Son ağacımı.
Diğer Rabbit kaçmış acaba? Rabbit. Yine on binci.
Dur.
Ben yine Rabbit yapacağım arkadaşlar.
Son ağacımı açacağım.
Haydi yaptım. Rabbit'imi yaptım. Arkadaşlar yani iki Rabbit.
Son ağacımı açtım.
Son ağzımı açıyorum da açıyorum. Son ağzımı açıyorum da açıyorum. Ay iş.
Kemal bana top verir misin ya?
Ya ay herkes de top istiyor ya.
Kemal ben sana verdim ama ya.
Tamam ben sana vereceğim, dur. Dur. Lade'yi vereceğim, Lade'yi. Tamam ben sana veriyorum. Nereden o işaret oluyor? Hadi bakalım. Hadi. Ha. Ee, al. Tamam. Ben Rob Roblox'ta olanı kullanıyorum.
Aa, Roblox. Ha, ben biliyorum onu. Arkadaşlar bunu bu böyle düğmeye basar gibi basın like'a. Hemen.
Düğmeye basar gibi like bas. Öyle yapın. Like, düğmeye basar gibi like yapın. O direkt iki oldum.
Arkadaşlar biz Rabbit yapa yapa böyle gelişiyoruz.
Hayır herkesten. Ya herkes benden istiyor. Arkadaşlar vermem bunlara ama size veririm arkadaşlar bu Roblox.
Ama like atarsanız.
Evet like atarsanız ve abone olursanız video, videomu atarsınız. üç yüz abone olursanız e, hayır on bin on bin on on bin abone olursanız e, veririm.
Ay bize biz on bin mi? Yo on bin abone.
Bir de on bin like.
on bin like nasıl yapsınlar adamlar ya?
Arkadaşlar öyle verirseniz epey mi veririm.
Ya arkadaşlar siz ona takmayın. altı like yapın.
Tamam arkadaşlar öyle de olur. Hatta bunu da yapabiliriz. At, o, ama o, o anime geçin otuz sekiz abone yapın. Arkadaşlar.
Sana mı?
Evet.
Bence arkadaşlar bu beni geçemez.
Arkadaşlar geçelim diyorsan e, like yorumda da yazın. Kim geçiyormuş?
Vallahi
Arkadaşlar bir de e, e, maç atlama videoları da çekse, çekeceğiz havuzdan. Denizden denizden. Nasıl çekelim havuzdan?
havuzdan atlama yarışı versus denizden atlama yarışı.
Denizden atlama yapak.
Tan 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 tan.
Arkadaşlar ben on bin yaptım.
Bence şey yap Rabbit.
Ya arkadaşlar ben ne bit yapmam.
Arka bence Rabbit yap, daha hızlı gelişiyorsun Kemal. Baksana ben iki dakikada on bin yaptım. on bin. Arkadaşlar yorumlara yazın. Rabbit yapayım mı yapmayayım mı? Neyse biz Rabbit yapmayalım.
Bunu ay sen onu mu açacaksın?
Hadi bismillah. Umarım gelir. Gelir. Epik gelir.
Common, uncommon.
Bakalım kaçmış. Hadi ben
Hadi bir tane daha açıyorum. Uncommon. iki bin.
ben bir tane daha da açıyorum. Hadi bismillah.
Ne çıktı sana? Uncommon değil. Arkadaşlar ben bunu bastım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aa benim basmıyor ama. La basmıyor beni. Ya illa Robux yatıracağım değil mi? Bana ne ya? Gidin kendi Robux şimdi olmuş. Arkadaşlar benim hareket etmiyor. Neyse arkadaşlar. Burada videoyu bitirelim.
Görüşürüz ve bay bay.
Bye.